Merhaba, ben Süleyman Aras. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sanal alemdeki bazı masum tuzaklardan bahsedeceğim. Masum diyorum çünkü aslında size, bize bir zararı yok ama bir tuzak, bir oltalama yöntemi. Yani bunu yapan kişiler belki dönüp sonra bize gülüyorlar. Böyle bir videoyu neden çektim? Ee, ilk defa iki bin on beş yılında e, Facebook'ta paylaşılan bir metin vardı. İşte resmileşti dikkat veya teslim tarihi yarın son gün diye başlıyordu. İsterseniz o metni birlikte bir okuyalım, sonra devam edelim. Herkes kopyalayıp yapıştırsın. Resmileşti dikkat. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Personel ve Prensipler Genel Müdürlüğü'nün on altı sıfır iki iki bin on altı tarih ve bilmem kaç sayılı. İşte burada bir de sayı veriyorlar ki e, paylaşım ciddiye alınsın. Milli güvenliği tehdit eden örgüt ve yapılarla irtibatlı kamu çalışanları hakkındaki genelge iki bin on altıya dört resmi gazetede yayınlanmıştır. Ayrıca MİT Müsteşarlığı sosyal ağ bildirgesi doğrultusunda Facebook'un güvenlik açığından ötürü hesabım üzerinde bulunan tüm verilerimin I P, fotoğraflarım, paylaşımlarım vesaire çarpıtma yolu ve yasa dışı bir şekilde sahte kişilerce kullanılmasından ve doğabilecek tüm zararlardan ilgili Türk Ceza Kanunu maddeleri gereğince Facebook sorumludur. Bu hesabımdan başka bir hesabım olmadığını bildirir ve gereğinin buna göre yapılmasını tarafınıza arz ederim. Evet arkadaşlar, metni birlikte okuduk. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bu metnin yasal bir dayanağı yok, yasal bir bağlayıcılığı yok. Ne bizi bağlıyor, ne Facebook'u bağlıyor, ne de dediğim gibi böyle bir e, yasal düzenleme var. İlk defa iki bin on beş yılında dolaşıma çıkmıştı bu. O yıllarda neredeyse bütün ulusal medyada haber oldu ve yalanlandı. E, iki bin on altı iki bin on yedide de yoğunluğu biraz düşmekle beraber paylaşılıyordu bu içerik. Yoğun bir şekilde yeniden paylaşıldığını gördük. Peki neden? Ee, yani işte bu tür paylaşımları ilk defa ortaya atan e, sosyal medya kullanıcıları, bizi işte tuzaklayan veya oltalayan kullanıcılar bizim korkularımızı ve endişelerimizi kullanıyorlar. Bu korku ve endişe nereden kaynaklandı? Facebook biliyorsunuz WhatsApp'ı satın aldıktan sonra bazı iyileştirmeler yapmasının yanında veri politikası ile ilgili de Bazen işte hoşumuza gitmeyen kararlar aldı. Son aldığı kararda zaten bardağı taşırmıştı. Neredeyse ya sev ya terk et gibi bir şey dedi kullanıcılarına WhatsApp. Bunu fırsat bilen sosyal medya kullanıcılarından bazıları bu içeriği tekrar paylaşıma sundu. Ama ta iki bin on beş iki bin on altı yılından itibaren bu sosyal medya tuzaklarına verilen mizahi cevaplar da vardı. Onları da şu an zaten görüyorsunuz. Bir de ona istinaden bir metin oluşturulmuştu Facebook'ta. Onu da beraber okuyalım. Devam edelim. Resmileşti dikkat. Az önce kapı çaldı. Üniformalı iki polis. İçeri davet ettim. Ben çayları hazırlarken bir tanesi odama girip bilgisayarımı açmış ve Facebook hesabıma girmiş. Facebook şifremi nereden öğrendiklerini, uzun süredir hesabımı takip ettiklerini söylediler. Kelepçeleyip karakola götürmek istediler. Fakat onlara yaklaşık on dakika önce kopyalayıp yapıştırdığım yarın teslim tarihi paylaşımımı gösterdim ve son anda tutuklanmaktan kurtuldum. Polis ağabeylerden birisi profesyonel bir sosyal medya kullanıcısı olduğum için beni tebrik ederken bir diğeri de beni kucaklayıp odada bir tur attırdı. Kısa bir süre sonra yorulduğu için inmek zorunda kaldım. Çok akıllıca bir hareket olduğunu ve yarın belediye önünde düzenlenecek törenle birlikte plaketimin takdim edileceğini belirttiler. Devlet erkanından çok sayıda ismin katılacağı törenle birlikte halk tarafından ayakta alkışlanacağım. Bu gurur hepimizin. Bu paylaşıma bu tür mizahi yaklaşımlar da geldi. Caps'ler yapıldı, karikatürler çizildi. Ama e, demek ki gündemden düşünce unutuluyor. Yani gerçeklikle e, sanallık veya işte doğru bilgiyle yanlış bilgi bir, bir süre gündemden düşünce unutuluyor, karışıyor. Benim bildiğim bu tür sanal alem tuzakları ilk önce iki binli yıllarda başlamıştı. İlk mail adresim ki hala kullanıyorum, iki bin yılında Hotmail'den almıştım. Daha üzerinden mail adresini almamın üzerinden bir yıl geçti geçmedi. Şu tür içeriklerde mailler gelmeye başladı arkadaşlardan yine. İşte bu maili e, listendeki herkese yönlendir, gönder. Neden? Eğer bunu yaparsan işte Microsoft'un kurucusu Bill Gates kurduğu bir vakıf üzerinden geri kalmış ülkelere, yetim çocuklara, işte yardıma ihtiyacı olan bölgelere her paylaşım için, her gönderi için beş sent bağışta bulunuyor. Yani benim bildiğim bu sanal alem sahtekarlıkları diyebiliriz, e, masum tuzakları diyebiliriz. O yıllarda başlamıştı zaten. Günümüzde de az önce verdiğim örnekte de olduğu gibi son hızla devam ediyor. İşte Twitter'da görüyoruz. Arkadaşlar hesabımız yoğun şikayet alıyor veya işte spamleniyoruz. Her beş beğeni bir spam'i, her beş paylaşım bir şikayeti iptal ediyor gibi. Tüm sosyal medya platformlarında bunlar karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi Bu tür tuzaklara düştüğümüz için gülüp eğlenebiliriz. Bunlara masum tuzaklar diyoruz. Neden masum tuzaklar diyoruz? İşte bu içerikleri üretenler hesapları ile ilgili kazanımlar elde ediyorlar ama bizim bir zararımız olmuyor. Bir aleyhimize bir durum gelişmiyor neticede. Fakat sanal alemde gerçek tuzaklar da var. Büyük tehlikeler de var. Onlarla ilgili de etraflıca bir araştırma yaptıktan sonra bir içerik hazırlayacağım inşallah. Bu tür tuzak içerikler bizim bazen dini duygularımızı, bazen milli hassasiyetlerimizi, bazen siyasi görüşlerimizi hedef alıyor olabilir. Yani bizim kimliğimizden, işte siyasi, dini, milli neyse kimliğimizden faydalanarak profillerine, sayfalarına bir popülerlik, işte bir takipçi sayısı, beğeni sayısı artırmaya yönelik e, hedefler olabilir. Bunu bütün hesaplar için iddia etmiyorum tabii ki ama e, bu tür paylaşımları gördüğümüz zaman yani inceleyip sık dokumamız gerekiyor. Onu kastediyorum. E, dolayısıyla sosyal medya, sanal alem dediğimiz şey e, kocaman bir alem. Yani orada adımlarımızı atarken, izlerimizi bırakırken çok dikkatli olmamız lazım. Paylaşımlarımızı ona göre yapmamız lazım. Yapılan paylaşımları ona göre beğenip tekrar paylaşmamız lazım. Sadece profil ismine bakarak, sadece profil resmine bakarak sayfalara veya kişilere veya kurumlara güvenmememiz lazım. Sanal alem geniş bir alem. Evet, ben bu videomda sanal alemdeki masum tuzakların sadece küçük bir kısmına yer verebildim. Yoksa sanal alem masum tuzaklarla dolu, temkinli olmamız lazım. Umarım faydalı olmuştur. Sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Bu videomu ve daha sonra paylaşacağım videolarımı beğenerek, videolarıma yorum yaparak, kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Kanalımızı sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.